Kızım, sen de anlamıyorsun bir türlü. Soğanı doğradın mı? Yok yok yok, rendeleme rendeleme. Ay benim kızım büyümüş de misafirlerine yemek yaparmış. Ay yerim ben seni ya, yerim ben seni.
Ya anne ya abartma. Altı üstü bir yemek.
Altı üstü bir yemek ama yapamıyorsun.
Ee, anne soğanı iyice kavuruyor mu?
Evet. Ay kızım üniversite okudun. Dört yıl gurbet ellerde kendi yemeğini kendin yaptın. Hala bana soruyorsun.
Anne misafirlerim çok kıymetli. Her şeyin mükemmel olmasını istiyorum.
Kız yoksa müdürün mü geliyor yemeğe?
Yok anne ya. Ee, anne eti atıyorum.
At at, canı çıktı o soğanların. Şimdi ikisini beraber kavur.
Hı hı.
Azıcık ocağın altını kıs, yakarsın sonra.
Hı, tamam.
Nerede o kocan? Yine evde yok değil mi?
Yok, toplantısı var okulda.
Ha, okula bir yatak atsın, orada kalsın kızım.
Aman anne ne yapsın? Koşturuyor işte adamcağız.
Cumartesi pazarı olan biriyle evlen dedim. Sen ne yaptın? Hı? Ne yaptın? Gittin akşamları da eve gelmeyen biriyle evlendin.
Aman anne.
Aması maması yok ya. Kızım yazık değil mi size? Daha yeni evlisiniz, birbirinizi göremiyorsunuz. Şöyle cumartesi pazarı olan biriyle evlenseydin, beraber gezer, tozar, alışverişe çıkar, annenizi babanızı ziyaret ederdiniz.
Daha iki gün önce geldik ya anne.
O ne öyle? Ateş almaya gelir gibi.
Ne yapacaktık? Yatıya mı kalacaktık anne?
Yemek yediniz, on dakika geçmedi, baban bir tarafa, kocan bir tarafa. Uyukladılar, durdular.
Ya yazık, yoruluyor anne.
Hani seninki yoruluyor, akşama kadar okul, ders, toplantı. Ya benim herif ne yapıyor?
Anne gerçekten babam ne yapıyor, nasıl?
Akşama kadar altında pijama, elinde kumanda. O kanal senin, bu kanal benim, fink atıyor kızım.
Aman anne ne yapsın? Emekli adam nereye gitsin?
Kızım, erkek dediğin evde oturmaz. Komşularımı çağıramıyorum onun yüzünden.
Ya sen git komşularına anne ya.
Ben de öyle yapıyorum zaten. Gündüz Ayten teyzenle, akşam babanla yaşıyorum.
Neyse anne neyse, şikayet etme, şükret.
Ediyoruz kızım, ediyoruz. Allah bu günlerimizi aratmasın.
Ee, anne şey, etler iyice pişti.
Aa, at at, biberi at. Sarımsak da at.
Ne biberi? Biber yok ki evde.
Kızım sen nasıl yemek yapıyorsun? Allah'tan öğretmenliğin de aşçılığın gibi değil ha. Değil değil mi? İyi öğretiyor mu çocuklara?
Elimden geldiğince.
Aman kızım dersini iyi anlat. Ben gelir yaparım yemeğini. El aleme laf ettirme kendine. En güzel dersi sen anlat kızım, tamam mı?
Tamam tamam anneciğim, sen merak etme. Ee, anne domatesleri rendeleyeyim mi? Küp küp mü yapayım?
İyice çekti mi suyunu?
Var gibi az ama.
Dur dur, bu böyle olmayacak. Ben geliyorum. Sen az su ekle, kıs altını.
Anne gerekiyor ya. Anne? Anne!
Anne, ay aman anne kapat. Ya anne neden zahmet ettin?
Telefonda yemek mi yapılır kızım? Telefona vereceğim parayı taksiye veririm, gelir yaparım daha iyi. Tut şunu.
Ama benim hattım her yöne üç yüz dakika bedava.
Önceden parayı peşin basıyorlar, sonra herine bedava.
Aman anne.
Aman anne, aman anne. Çekil çekil, çekil bakayım şu yemeğe.
Hı, tamam.
Ay az kalsın yanacakmış bunlar ya.
Ya anne ben hallederdim. Babamı da yalnız bıraktın evde.
Canına sefa kızım. Şimdi evde rahat rahat Esra Erol'la izdivacı seyreder.
Gerçekten seyrediyor mu anne?
Ben evdeyken hep haber kanalları açık. İki dakika kaybolayım, zap izdivaç. Bir iki kere yakaladım. Nerede bulurlar bu kadar bekarı dulu diye bana ayak yaptı. Ben de hiç oralı olmadım. Bana ne, isterse katılsın programa. Benden ona izin.
İlahi anne, o sensiz yapamaz, merak etme.
Hiç merak etmiyorum zaten. Sen merak etme.
<laughs> Tekerleme gibi oldu.
Ay kız söylesene, kimin için bu yemekler?
Çok özel birileri için.
Hmm, çok özelmiş. Sanki devlet sırrı. Söylesene kız, çatlatma beni.
Anne şey, mantarları ne zaman atacağız?
Mantar da mı koyacaksın?
Ya mantarlı et sote işte.
Ay kızım baştan niye söylemiyorsun? Şimdiye mantar mı kalır? Ay bu kız beni öldürecek.
Ya ne bileyim ben. Mantarlı et sote dedim misafirlerime.
Tamam tamam hallederiz, ne yapalım? Hani nerede mantarlar? Yıkadın mı, doğradın mı?
Hazır hazır, dinlensinler diye dolaba koydum.
Ha bir de kahve söyleseydin mantarlara. Dinlensinmiş. Ya bu kız aynı babasına çekmiş ya. Kafanı çalıştırsaydın şimdi yemeklerini hizmetçilerin yapardı.
Ya anne ne olur lütfen başlamayın.
Yalan mı? Tutturdun öğretmen olacağım, öğretmen olacağım diye. Senden daha az puan alanlar doktor oldu doktor. Ya bak şu Nermin halanın sıska kızına, doktor oldu. Senin üç ayda aldığın bir haftada kazanıyor.
Ya anne lütfen abartma. Ne yapayım ben? Ben bu mesleğe gönül verdim. Öğrencilerimle, işimle, eşimle mutluyum. Yetmez mi?
Yetmez yetmez. Az daha tuz koy bu yemeğe.
Tuz.
Orada işte orada.
Hı, tamam.
Neyse neyse kapatalım kapağını. yirmi dakika daha pişsin sonra kapatırsın.
Ellerine sağlık canım anne.
Ay kız ölümü gör söyle. Kimin için bu yemekler, bu kadar hazırlık?
Ay ağzından yel alsın anne. Tamam tamam. Öğrencilerim gelecek onlar için.
Ay ay bayılacağım şimdi ya.
Ya ne oldu anne?
Kızım değer mi bu kadar uğraşmana? Zaten akşama kadar okulda kafanı şişiriyorlar.
Değer değer. Onlar için her şey değer anne. Çiçeklerin benim onlar.
Ay kızım sen delisin deli. Ben gidiyorum.
Ya sen de kalsaydın anne.
Ha kalayım da benim de yarım aklımı alsınlar. Yok yok kafamı şişiremem ben gidiyorum.
Tamam anneciğim, ellerine sağlık, gerisini ben hallederim.
Kızım o yemeği dolaba kaldır kocanla ye.
Çocuklar o yemeği yemez. Onlara köfte, patates kızart. Üstüne de petçat mı, ketçap mı onu da koy. Parmaklarını ısırırlar. Hadi ben kaçtım, hoşça kal.
Haklısın galiba. Köfte, pata. Anne? Ya anne neredesin? Dur dur, köfteyi nasıl yapacaktık? Dur dur.